Genel itibariyle bu yıl geçen seneye oranla yağışlarda yüzde otuzun üzerinde daha iyi bir yağış aldık. Ama yine de uzun yıllar ortalamasına göre yüzde yirmi bir eksiğimiz var. Kayapınar, Bağlar, Çınar ve Bismil, Sur'un da büyük bir kısmını kapsayan bir bölgede kuraklık ciddi oranda hububat tarımını etkiledi, olumsuz etkiledi. Yaklaşık olarak yedi yüz bin dekarın biraz daha üzerindeki bir alan bundan etkilendi. Ama bunun dışında Diyarbakır genelinde iki milyon sekiz yüz bin dekara yakın sadece buğday ekim alanımız var. Ve buralardaki verimlerde, bu anlattığımız alanın dışındaki yerlerde çok ciddi bir sorunlar yok. Genel itibariyle yüzde yirmi ila yirmi beş arasında il genelinde bir kaybımız gözüküyor. Rekoltemiz buğdayda bu yıl yedi yüz bin tonun biraz daha üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. Geçen sene beş yüz elli bin tondu. Bu sene yedi yüz bin tonun üzerine çıkacak. Yine arpa buğdaya göre kısmen daha iyi oldu. Ortalama verimler de daha iyi oldu. Arpada verimimiz iyi. Mercimek tarımında yine yaklaşık olarak bu yıl yaptığımız desteklemelerle, özellikle mercimek desteklemeleriyle üç üç yüz on ton tohumluk dağıtmıştık çiftçimize mercimek tarımını daha da geliştirme adına. Bunların meyvelerini gördük. Yaklaşık olarak altı yüz bin dekar civarındaki olan mercimek ekim alanımız sekiz yüz bin dekara yaklaştı. Dolayısıyla orada da ortalama verimlerimiz bu yıl yüz yirmi kilo ile iki yüz kilo arasında bölge ilçelere göre değişmekle beraber bir verim ortalamamız oldu ki bu oldukça da iyi bir rakam. Mercimek çiftçimizi de yüzünü güldürdü arpayla beraber. Diğer önemli bitkilerimizden bir tanesi şu anda bulunduğumuz yerdeki pamuk tarımı. Geçen yıl beş yüz elli iki bin dekar alanda e, il genelinde pamuk tarımı gerçekleştirildi. Bu yıl piyasadaki pamuk fiyatlarının yüksek seyretmesi nedeniyle çiftçimiz pamuğa yöneldi. Yaklaşık yüzde otuz sekizlik bir alansal artış oldu. Şu an Ç K S sistemine girişler e, tamamlanmak üzere. E, yaklaşık olarak sekiz yüz bin dekara yakın bir pamuk ekim alanına ulaştı. Bu da ciddi bir rekolte artışına, artışına sebep olacak. Son zamanlarda çiftçimiz daha da modern teknikleri kullanma noktasına doğru yöneldi. Basınçlı sulama sistemlerini bu pamuk tarımında tercih eder hale geldi. Şu an bulunduğumuz tarlada yaklaşık olarak beş bin dönümlük bir pamuk tarlası tamamen basınçlı sulama sistemleriyle sulanmaktadır. Bilindiği gibi enerji maliyetlerini yüzde elli oranda, su tüketimi de yine aynı şekilde yüzde kırklara varan bir tasarruf sağlamaktadır. Bu da çiftçi için çok büyük bir avantaj. Verimi de en az yüzde yirmi ve yüzde otuz civarında bir verimde artış da söz konusu oluyor. Dolayısıyla hem maliyeti düşürüp hem verimi de artırıyor. Biz de bakanlık olarak bugüne kadar bu yılki üreticilerimizle beraber iki bin yüz otuz altı çiftçimize yaklaşık olarak iki yüz doksan dört bin dekar alanı basınçlı sulama sistemlerine kavuşturduk. Ve bunun için de üreticilerimize altmış sekiz milyon T L hibe ödemesi gerçekleştirerek basınçlı sulama sistemlerinin yaygınlaştırılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Diyarbakır'da aynı zamanda pamuk kadar gelişme kaydederken beraberinde de tekstil sektörü de önem kazanmaya başladı. Diyarbakır'ımızda sulanabilen arazimiz şu an bir milyon üç yüz seksen bin dekar civarında. Devam eden Silvan projesi var. Silvan projesi Silvan Barajı ile beraber toplam sekiz barajdan oluşuyor. Bunların bir kısmı tamamlandı, bir kısmının yapımı devam ediyor. Kısa bir süre içerisinde bunlar da tamamlanacak. Bir de yapımı tamamlanan Dicle Kral Kızı barajlarımız var. Onlar da iki yüz yirmi kilometrelik bir ana su hattıyla Mardin ilimize kadar suyu taşıyorlar ve onlar da o kanaldan da bir milyon yüz bin dekar alan sulamaya açılmış olacak. Bu sene bazı bölgeleri Devlet Su İşleri onuncu Bölge Müdürlüğümüz açıyor. Silvan Barajı da tamamlandı, bittiği zaman da iki milyon üç yüz elli bin dekar da Silvan projesiyle sulanmış olacak. Yani toplam olarak dört milyon iki yüz bin dekar alan sulamaya açılmış olacak.